İslam insan, e, e, yüreğime iman toprağı hakim, vahiy tohumlarını ekmiş ve sizin rahmet yağmurlarınıza büyütmüşsün. İman çiçeğini elbette şikayet etmeyeceğim. İman imkandır der ve e, ve elhamdülillah lafzını nakşettim gönlüme. Sualime geçmek için halimi arz etmek mecburiyetindeydim. Değerli vaktinizi aldım, helal edin hakkınızı. Allah'ın isteği iman için sarf edeceğimiz imkan boyutu neye göre belirlemeliyiz? Tevekkül ölçümüz şu zaman ve zeminde nasıl olmalı? Ümmü Habibe'nin çilesi ise çilemiz. Habeşistan'ımız neresi olmalı? Sahabenin bu mevzuda ailesine karşı gösterdiği tutumu hayatımıza taşımakla yükümlüysek neye, neden, ne şekilde, ne ile hicret etmeliyiz? Allah'a emanet olunuz. Evet, ağzına kadar e, e, çile dolu e, bir yüreğin bunlar haykırışları. Aslında e, duan olsun inşallah sevgili kardeşim. Rabbim e, önüne e, mahreç açsın, çıkış yolu açsın. Unutma, unutma. Kulun gücünün bittiği yerde Allah yardımı başlar. Unutma, din duvar değil kapıdır. Unutma. Men yettekillâhe yec'al lehu mahrecen. Kim Allah'a karşı sorumluluğunu bilirse Allah onun için bir çıkış yolu açar. Ve unutma, sen onun dinini düşünürsen Allah da seni düşünmez mi? Unutma, senin yavrun bu durumda kalsa sen yanmaz mısın ki Allah sana yanmaz? Allah seninle ilgilenmesin. Allah sana el uzatmasın. Samimiyet, samimiyet, samimiyet. Hicret imkanların bittiği yerden imkanların üretileceği yere intikal etmektir. Eğer bulunduğunuz yerde imkanlar bitmişse, birçok insan imkanı bitmeden yerini terk ediyor. Bu doğru da değildir. Bu yanlıştır. Bulunduğu yerde imkan bitmelidir. Artık üretilemeyecek hale gelmelidir. Artık imanına bıçak değmelidir. Ve onu korumak için hicret ederse hicret olur.